Bu mükemmel giriş ekranı olan oyunumuzun benim oynadığım ilk Hitman oyunu olduğunu biliyor muydunuz? Şimdi ona speedrun yapacağız. Öncelikle ilk bölümümüz olan Anathema'dan başlayalım. Gördüğünüz gibi malikanenin burada ekstradan bir girişi var. Normalde şuradaki ana girişi kullanabiliyor oyuncular. Biz buraya geçip buradaki bodyguard'ın çıkmasını bekleyeceğiz. Diğer Hitman'ın oyunlarında olmayan bir özellik, stealth modumuz var bunda. Space tuşuna bastığınızda e, yavaş bir şekilde, sessiz bir şekilde ilerliyor karakteriniz. E, sonraki oyunlarda bu özelliği göremeyeceğiz. Aslında güzel bir mekanikti. Ben seviyordum. E, Hitman iki oyunu gerçekten çok enteresan bir oyundur. Yani eski bir oyun olmasına rağmen stealth mekanikleri çok güzeldir. Onun dışında bölümleri gerçekten zor tasarlanmıştır. Bu arkadaş buraya işemeye çıkıyor bu arada. Şu şekilde ilerliyoruz. Kapıyı kapattıktan sonra koşmaya başlayabilirsiniz. Burası rahat. Gördüğünüz gibi burada korumalar. Buradan aşağı iniyoruz. Kapımızı açıyoruz. Buradan çıkarken sessiz olmayı tercih edebilirsiniz. Space'e basmanıza gerek yok ama yürüyerek çıksanız daha iyi olur. Çünkü burada ablamız yemek hazırlıyor. Bu kapıyı açıp kapattıktan sonra koşmaya başlayabiliriz. Tekrar buradan düz ilerliyoruz. Buradan da, buradan da, daha sonrasında burada şu şekilde ilerleyelim. Ee, tabanca değil de bu oyunda diğer Hitman oyunlarında yine olmayan bir şey. Anestetik. Ee, böyle bir eşyamız vardı eskiden Hitman'de. Bu bodyguard'tır vesairedir. Diğer insanları bayıltmanıza yarıyor. Şöyle duvara yaklaşarak space yine stealth modumuz açık. Bu arkadaşın yanına sessiz bir şekilde yaklaşıyoruz. Çünkü yine gelecekteki Hitman oyunlarının aksine bu oyunda ayak sesi var. Yani hızlı bir şekilde ilerlerseniz bu yapay zeka arkasını dönüyor. O yüzden anestetiğe basılı tutarak bu arkadaşı bayılttıktan sonra arkadaşı bayılttıktan sonra bu kapıdan geçiyoruz hemen. Daha sonrasında burada ilk hedefimizi göreceğiz. Tek hedefimizi daha doğrusu. Elimize fiber wire almak zorundayız. Çünkü eski Hitman oyunlarında maalesef ee, direkt ellerimizle boğma diye bir şey yok. Bu fiber wire'ı kullanmak zorundayız. Bu arkadaşını döndükten sonra şu şekilde hemen buraya doğru geçiyoruz ve şu şekilde kendisini boğuyoruz.
Onun üzerinden anahtarı aldıktan sonra hızlı bir şekilde geldiğimiz yolu takip ediyoruz. Buraya bu şekilde geldiğimiz yolu takip ederseniz mutfağa tekrar çıkacağız. Mutfağa geldikten sonra yavaşlıyoruz yine her zamanki gibi. Tam şu kolun buraya geldiğimizde space'e basıyoruz. Çünkü stealth modunda ilerlememiz gerekiyor. Bu abla burada bizi duymasın diye. Hemen şuradan sağdan üçüncü adıma geldiğinizde koşmaya başlayabilirsiniz. Buradan da koşmaya devam edebilirsiniz. Balkona çıkmış olacağız. Kapıyı kapatıyoruz. Şuradan aşağıya atlıyoruz. Daha sonrasında bu arkadaş bizi duymamalı tabii. Yine stealth modunda ilerliyoruz yavaş bir şekilde. Şöyle buradan aşağı iniyoruz. Kurtarmaya geldiğimiz rahibin
Diana, he's not in the basement.
anahtar kapısını anahtarla açıyoruz.
They must have moved him.
Fakat burada olmadığı için görev yerini terk etmemiz gerekiyor.
forty-seven, this is Diana from agency. You're probably right.
Hemen şu şekilde şuradan tekrar ilerliyoruz.
Recent satellite footage suggests a priest being dragged along by four bearded Russian-looking types in uniform.
Bu şekilde yaptığımızda oyunu gayet hızlı bir şekilde bitirmiş oluyoruz. Bu bölümü tabii ki de. Evet. Gördüğünüz gibi üç dakika kırk dokuz saniyede bitirdik. Ee, normal zorlukta açmışım fakat profesyonel zorlukta da hiçbir şey değişmiyor. Aynen bu şekilde. Ee, sessiz suikastçı ratinginde kimseyi öldürmeden, alarmı geç, alarmları çalıştırmadan oyunu bitirebiliyorsunuz. Bölümü bitirebiliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu eski oyuna devam etmemi istiyorsanız eğer yorumlara yazabilirsiniz.